Sevgili dostlar, ben Bahadır Yenişehirlioğlu. Malumunuz geçtiğimiz senelerde Diyanet Vakfı ile alakalı olarak kurban kesimlerini gerçekleştirmek için Afrika'ya seyahatlerimiz olmuştu. Diyanet Vakfı dünyanın pek çok yerinde evlatlarımıza, kardeşlerimize, Müslümanlara sizin bağışlarınızı yerinde ulaştırıyor malumunuz. Ve bu hizmeti yerine getirirken de kendi bünyesindeki elemanlarıyla beraber bizim gibi gönüllüleri de kullanıyorlar ve biz orada hadiseye şahitlik ediyoruz. Nasıl cereyan ettiğini bizatihi gözlüyoruz. İşte bu çalışmalar içerisinde ben de katıldım ve benim için de inanılmaz bir deneyim oldu bu. Diyanet Vakfı'nın dünyanın dört bir köşesinde gerçekleştirdiği bu kurban kesimleri gerçekten son derece profesyonelce yerine getiriliyor. Hayvanların tespiti, kurbana layık olup olmadıklarının birebir tespiti, daha sonra bunların İslami usullerde kesimi ve gerçekten ihtiyaç sahibi ailelere kapı kapı dolaşarak dağıtılması inanılmazdı. Ve buna katkı sağlamak benim kendi menkıbem açısından da çok güzeldi. İstediği kadar uzakta olsun oradaki kardeşlerimiz. Onlarla gönül köprüsü kuruyoruz ve onlarla muhabbeti paylaşıyoruz. Dünyanın geldiği noktaya baktığımızda bu kadar çok yaranın açıldığı günümüzde yara sarmaya devam ediyoruz. Bir parça, bir kutu et nedir ki? Sakın böyle düşünmeyin. Çünkü pek çok bölgede o insanların et yüzü görmediklerini biliyoruz. Ve bizim götürdüğümüz, sizin bağışlarınız sebebiyle ulaştırdığımız kurbanlar onların bayramını bayram haline getiriyor. Ve birlikte ailece bunları tüketiyor olmaları, bir kısmını kavurma yaparak saklıyor ve daha sonra tüketiyor olmaları ve bunu bizim biliyor olmamız ve yerinde görüyor olmamız gerçekten son derece anlamlıydı. Fil dişine gittiğim senenin bir öncesinde Afrika'nın Zanzibar bölgesine gitmiştik ve orada Tumbatu adasından bahsetmişlerdi. Nasıl bir şeyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Gerçi duyumlar alıyorduk ama insan gözüyle görmeyince nasıl bir şey gerçekleşeceğini bilemiyor. Kayıklarla adaya ulaşmak mecburiyetindeydik. Kurbanlar kesilmişti, kayıklara yüklenmişti. Biz de adaya gidip oradaki kardeşlerimize sizin bağışlarınızı ulaştıracaktık. Fakat adaya yaklaştığımız anda sesler kulaklarımıza gelmeye başlamıştı.
İlahi sesleri ve çok enteresandı. Gördüğümüz manzara tüylerimin diken diken olmasına sebep olmuştu. Çünkü bir tarafta kız çocukları, bir tarafta erkek çocukları. Kızlar turuncu giysiler içindeydiler, erkekler beyaz giysiler içindeydiler ve arkalarında ada ahalisi vardı. Bizim geleceğimizi duydukları için törenle bizi karşılamak istemişlerdi. Bu şimdi gözümün önüne geliyor da hayatım boyunca unutamayacağım bir şeydi. Karaya adım attığımız andan itibaren bize sarıldılar, sevgilerini gösterdiler. Hiç unutmuyorum. Oradaki küçük bir çocuğu yerel halkın içinden almıştım ve kucağımda alıp ilahiler eşliğinde, şarkılar eşliğinde köy meydanına kadar gitmiştik. Öyle bir yer ki bakkalı yoktu, marketi yoktu, sosyal aktivite açısından hiçbir şey yoktu. Yanımızda şekerler ve balonlar götürmüştük. Üzerlerinde Diyanet logosu vardı, Türk bayrağı vardı. Çocuklara o balonları verdiğimizde önce ne olduğunu anlamadılar. Öğretmemiz gerekiyordu ve balonları şişirip ellerine verdik. Hatta arkadaşlarımızdan biri balonunu şişirirken fazlaca hava yüklediği için patlayınca bütün çocukların çil yavrusu gibi dağıldığını gördüm. Korkmuşlardı çünkü hayat boyu balon görmemişlerdi. Yanımızda götürdüğümüz o çubuklu şekerleri verdik ve kağıtlarını açmadan ağızlarına soktuklarını fark ettim. Çünkü hayatları boyunca öyle bir şeker görmemişlerdi. Kağıtlarını açarak nasıl yiyeceklerini, nasıl o şekerin tadına varacaklarını gösterdik. İşte bunlar götürdüğümüz o kurbanlar, yani sizin bağışlarınız. Aslında biz size aracılık ettik ve sizin gönül köprünüzü oradaki kardeşlerimizin gönül köprüleriyle biz bağladık. Ve buna şahitlik etmek, bu havayı teneffüs etmek, bu duyguyu birlikte yaşamak inanılmaz değerliydi. O yüzden aslında en büyük teşekkürü siz hak ediyorsunuz. Çünkü sizler bu bağışlarınızı gerçekleştirmezseniz oralara bu gönül köprüleri ulaşmıyor malumunuz. Ama emin olun, gerçekten yaptığınız bağışların son kuruşuna kadar yerine ulaştığını ve amacına hizmet ettiğinin bizatihi ben şahidiyim. Biz burada sadece konaklıyoruz. Ama esas hayatımız, bunu söylememe gerek yok zaten. Eğer oradaki pozisyonumuzu büyütmek istiyorsak, oradaki evlerimizi köşk haline getirmek istiyorsak ve orada Allah'ın huzuruna gülen bir yüzle çıkabilmek, umut ederek çıkabilmek istiyorsak burada yaptığımız çalışmalar çok önemli. İşte bağışlarınız da aslında bunun bir parçası. Sevgili dostlar, belki bu bayram eski bayramlar gibi olmayacak. Yani sevdiklerimizle kucaklaşamayacağız, öpüp koklaşamayacağız. Ama hiç önemli değil, bu geçici bir süre.
Dünyanın bu sıkıntısını Türkiye elhamdülillah gayet güzel atlatıyor. Pek çok ülkeye nazaran son derece başarıyla bu işin altından kalkmaya çalışıyoruz. Ama gönül köprüleri devam edecek. Bağışlarınız dünyanın dört bir tarafına ulaşacak. Bu sebeple ben bayramlarınızı tebrik ediyorum. Allah nice bayramlara ulaşmayı nasip etsin. Karşılıklı oturacağımız, göğüs göğüse vereceğimiz, birbirimize sarılacağımız, muhabbetleri paylaşacağımız günlere ulaşmak dileğiyle hepinize saygılarımı sunuyorum.